Kenwood Mutfak Günlüklerinden herkese kocaman sevgiler. Bugün sizlerle ezber bozan bir kek yapacağız efendim. Biraz evvel size demiştim ya ezber bozan bir kek diye. Şimdi işte ezberleri bozmaya başlıyoruz. Ne yapıyoruz efendim? Burada geniş haznemiz var. Geniş haznemizin içine üç tane yumurtamızı ekliyoruz. E, geniş hazne ile ne demek istiyorsun Şefika derseniz eğer, böyle biz şimdi bunun içine üç tane yumurta kırdık ya, aynı anda on altı tane yumurtayı kırıp böyle kocaman kabartıp çırpabiliriz demek aslında. altı nokta yedi litre iç hacmi var bu güzel mutfak şefimizin. Şimdi üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Bitmedi. Üzerine yarım su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Şimdi Şefika ne yapıyorsun? Yumurtayla şekeri çırpmadın ki dediğinizi duyar gibiyim. Ama hayır, gerçekten hiç gerek yok. Onları bu şekilde çırpmayacağız. Arkadan unu da ilave ediyorum. iki su bardağı unum var. Onu da ekledim. <laughs> Eminim şu anda bana bakarken böyle bir gözleriniz kocaman oldu. Böyle kek mi olur diyorsunuz ama şimdi pişince çıkan kekin böyle yüksekliğini, hacmini görünce gerçekten çok şaşıracaksınız. Bir paket vanilyamız var. Bir paket vanilyamızı ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozumuz var. Onu da ekliyorum. İçine son olarak yarım su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Bu sıvı yağ ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Ee, zeytinyağı kullanmanızı önermiyorum çünkü zeytinyağı keklerde birazcık ağır koku bırakıyor. Ama isterseniz eritilmiş tereyağı da kullanabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Şimdi kekimizin güzelce kabarmasını, hacim almasını, böyle dokusunun pamuk gibi olmasını, sünger gibi olmasını sağlayacak olan parçamız güçlü çırpıcımız. Ben balon çırpıcı diyorum ama çok güçlü bir çırpıcı bu. Hemen Chef X Large'ıma parçayı takıyorum ve kapattım. Şuradan böyle bir ışığını da ben bir yaktım. Böyle içinin nasıl güzel kabardığını görmek istiyorum. Bu arada düşükten hızlıya doğru yavaş yavaş ayarını yükseltmeye başlıyorum. Bu arada içini de görmek istiyorum ben. Hemen şöyle ışığını yakıyorum. Bu şekilde on dört kat daha fazla aydınlıkla içini de görebiliyorum. Hemen hızlandırıyorum ve çırpmaya başlıyorum. Normal şartlarda kekin güzel kabarmasını, böyle puf puf olmasını sağlayan şey kekin iyice çırpılmasıdır. Bu yüzden biz normal klasik keklerde şekeri ayrı, yumurtayı ayrı, yağı ayrı çırparız. Böyle hepsini ayrı ayrı katman katman kabartmaya çalışırız. Ama ben mutfaktaki en büyük yardımcım Chef X Large'la beraber bütün malzemelerini içine atıp en güçlü çırpıcısıyla üç dört dakika çırptıktan sonra böyle kocaman kabarmış puf puf kekler elde edebiliyorum.
Kekimin bütün malzemesi homojen şekilde karıştı. Güzelce içindeki şeker eridi, kabardı. Şimdi içine kuru üzümlerimi ilave edeceğim. Ama kuru üzümlerimi ilave etmeden evvel ben bu balon çırpıcımı, güçlü çırpıcımı değiştirip biraz daha böyle alttan üste kabartacak şekilde üzümleri böyle kekimin içinde homojen şekilde dağıtması için hamur karıştırma aparatımı takıyorum. Bu aparatın bir güzel özelliği var. Böyle ağır hamurların içinde e, malzemeyi böyle homojen şekilde dağıtıyor. Böyle alttan üstten, alttan üstten karıştıra karıştıra böyle daha dokusunu kabarık hale getiriyor. Şimdi Chef X Large'ımın kapağını kapatıyorum ve yavaşça düşük ayarda çalıştırmaya başlıyorum. Bu arada da içine üzümlerimi ilave edeceğim. Şöyle şuradan kapağını kaldırıyorum. Üzümleri buradan böyle yavaş yavaş döküyorum. Normal şartlarda böyle içine sonradan eklenen fındıklı, üzümlü kek yaptığınız zaman dibe çökmemesi için kullandığınız malzemenin keklerin biraz daha yoğun olması gerekir. Peki yoğun olduğu zaman ne olur? Bu sefer uçlarına çok yapışır, yeterince kabarmaz, yeterince homojen olmaz. İşte bu hamur karıştırma başlığı gerçekten bu işe yarıyor. Ağır hamurların içinde bu malzemeyi homojen bir şekilde dağıtıyor. İşte bu kadar. Bitti. beş dakika. Düşünebiliyor musunuz? Yani eski zahmetli işlemlerin hepsine son verdik. Ezber bozan harika bir kek yaptık. Şimdi bunu yağlanmış kek kalıbımın içine boşaltacağım. Keki pişirirken e, mutlaka kalıbınızı tereyağla yağlayın. Tereyağla yağladığınız zaman kekinizin yapışmasını da engellemiş olursunuz. Hem de kolayca kalıptan çıkmasını sağlayacak bu. Gerçekten dokusunu görebiliyor musunuz bilmiyorum ama e, mutfak şefimin bin yedi yüz wattlık harika gücüyle ayrı ayrı çırpmaya gerek olmadan kekim gayet güzel bir şekilde karıştı. Benim çocuklar üzümü çok seviyorlar. O yüzden ben biraz üzümünü bolcana tuttum. Burada üzüm yerine isterseniz fındık koyabilirsiniz, isterseniz damla çikolata koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ee, isterseniz bu kadar üzüm koymak istemezseniz biraz daha az üzüm koyup şeker miktarını birazcık daha arttırabilirsiniz. Çünkü şeker miktarı burada üzüme göre ayarlandı. Bu arada siz keklerinizin içine neler ilave ediyorsunuz? Neli kekler seviyorsunuz? Gerçekten bilmek istiyorum. Bunu da bizle paylaşırsanız çok seviniriz. Şimdi efendim, önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında kekimi pişmeye yolluyorum. Ve çıktığında bakalım ne kadar kabaracak.
Aman aman aman. Gördüğünüz gibi ezber bozan kekim gerçekten sınırları aşmış, kocaman kabarmış. Mutfaktaki en büyük yardımcım Chef X Large Titanium'la kek yapmak gördüğünüz gibi hiç de zor değil. Şimdi şöyle bir bakıyorum yapışmış mı diye ve oynatıyorum şöyle. Gayet güzel. Yapışmamış da hemen servis tabağıma ters çıkartıyorum. Tatam! Gördüğünüz gibi muhteşem kabarmış harika kekim hazır. Daha evvel bu kadar kolay bir kek yapmış mıydınız bilmiyorum. Ama benim mutfaktaki en büyük yardımcım Chef X Large'la gerçekten böyle kekler yapmak hiç de zor değil. Hmm, kekim gerçekten pamuk gibi olmuş, yumuşacık. Size kekimin kıvamını şöyle dokunarak dokusunu böyle göstermek istiyorum. Gerçekten bu kadar ezber bozarak yaptığımız bu kekin böylesine kabarık ve böylesine güzel bir dokuda çıktığına eminim hepiniz şaşırmışsınızdır. Şimdi ben böyle bir tadına da bakacağım kekimin nasıl olmuş. Hmm, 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 hmm. Gerçekten böyle yumuşacık. İçinin dokusu, tadı, lezzeti inanılmaz güzel olmuş. Umarım siz de bu ezber bozan kekimizi denersiniz ve görüşlerinizi, yorumlarınızı bizimle paylaşırsınız. Diğer tariflerimizde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.